DP var burada.
I got supplies.
M4 var yukarıda.
Awesome.
Asım mı?
<laughs> Aynı şeyi içimden geçirdim.
Asım kim?
<laughs> Olsun ne ya?
MK14 var. Almak isteyen.
MK14 alınır ama oraya da gelinmez ki onun için.
Kar işaretledim abi ben.
Ben de çok
Nerede?
Burada da var.
sekiyor ya MK, o yüzden kullanmıyorum.
Nerede işaretledin?
Hı?
I got supplies.
Burada.
Yelek imza işaretledim.
Şeyden bak ya, mesajlardan bak, mesajlardan.
Tam yanında işte.
Yeleğe işaret. Sonra da diyor ki ben kar 98 işaret.
İşaretledi Kar 98'i ya.
O namlucu frenimi alabilir miyim ya? Ben M762 oynayacağım ama şu 556'ları da al sana zahmet.
Aa,
Alsana lan şunu. Yok.
Nerede bu insanlar ya?
Hani nerede? Sen çektin onu Demet.
bak. Topuk.
Ama M762 çok sekiyor be.
Al al gel. M4 de çekiyor abi.
Sekmese senin dostun. Bunun kadar sekmiyor. Öyle deme ya.
Gel neredesin? Gel ağlama tamam. Al.
M24 duruyor mu?
M24 mü? M24 yok ki.
Şeyde var ya M24 ya.
Aha.
Adam mı var?
Duruyor bende.
Tamam 8x vereceğim.
Yok yok abi, dürbünün ayarını yapacağım ya.
8x vereceğim.
Aha.
Tamam.
Benim dördüm nerede? Çok tatlı değil mi?
Muhammed gittin orada tek başına dürbün mü deniyorsun?
İyi.
Lan nasıl vuramazsın ya? Nasıl vuramazsın ya? Bir
Abi Livik'te de adam arıyoruz ya.
Hepsi şu an herhalde denemek için öbür oyuna girdi. Araç geliyor.
Araba geliyor.
Araç geldi.
1, 2 baygın. Taşın orada. 2 baygın. Ben birini baydım da birini tam hatırlamıyorum şu an.
Taşın ora derken
Watch out.
Araba var işte. Kim kaldıracak beni?
sola da adam gitti bak, solda da araba geldi.
En yakın sen varsın.
Solda da araba var ha. Sol tarafa hiç gösterme. O tarafa gösterme, o tarafa gösterme. Şurada araba var.
Aynen bana biri.
Marked a location.
Gördün mü, çatışıyorlar.
Tamam.
Arkamdan sıkıyor. Uy kaldırmışlar abi.
Demet ne demek rushlamak ya? Niye rushlıyorsun Demet?
Lan deme bunlar ölmedi deme, sen niye gidiyorsun ki oraya?
Ya baygın vardı iki tane. Üç kişilermiş anasını satayım ya.
Muhammed de aldı bak.
Var var abi bak görüyorsun. Kaldırıyor.
Bak solda Osman, sol taş Osman. Ha orada bak.
Gördüm.
Solda adam var, solda adam var.
Aha bir tane daha var orada.
Oğlum sağda da adam var.
Oğlum orada kaç tane adam var ya?
Ben de anlamadım.
3 tane var. İkisini bir öldürdünüz işte.
Hayır bir aşağıda da taşta da var şu taşta.
Watch out!
Evet.
Tamam o ayrı ekip, ayrı ekip o.
Evet.
Ha.
Ha onlar
Arkadaşlarını
Onu nasıl
öldü.
lootluyor bu gerizekalı.
vurmuyor o? Arabadan vurmuyor, vuramıyor.
İşte sıkıyor da arabadan vuramıyor.
Aa biri geliyor aşağıdan.
Araba. Ha bak geliyor.
Beni bikliyorsun.
O bot mu? Bot o. Sağdakine dikkat et.
Sağ kayada da var tamam.
O sağa açıldı, bir tanesi sağa açıldı.
Abi ikiniz aynı kayada çok riskli.
Evet aynı kayada duruyoruz ama yapacak bir şey yok.
Dur bir saniye, o bombayı yedi, o bombayı yedi.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Aynen, çok güzel düştü. Hadi öldü, öldü.
Güzel yere düştü.
Sol kayaya açıldı bir tane, sol kayaya.
Tamam çok güzel. Büyük kayaya mı açıldı?
Aynen, aynen, aynen.
Aha gördüm adamı.
Sağ sol Osman sol.
Ben aşağıya geçebilir miyim acaba?
Geç.
Koştursam.
Aha öbür yukarı çıkıyor.
Aha çıkıyor.
Aynen.
Yedi benden biraz kaçıyor ya.
Dur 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 dur. Benim başkası da var, başkası da var.
Sanki.
Ha sağ aşağı koştu. Solda biri daha mı var, onu anlayamadım.
Bence o tarafta biri yok ya.
Bence o adam bu tarafa koştu.
<laughs>
Şu enerjimi de içeyim. Hapımı.
Lan neredesin sen? Allah canını al. Yedi, kayaya geçti, bayağı yedi.
Aynen gördüm.
Bombayı yedi o.
Bekleyeceğim.
Ya çıkacak ya yiyecek. Hadi 1, 2. Aha! Nasıl ölmez?
Çok gitti biraz da. Çok geri gitti, geri gitti. Ben görüyorum burada. Hadi annem bak seni bekliyorum burada.
Ya sen geri zekalı mısın?
Yanması lazım şimdi de abi.
Çok güzel attın. Tamam yanıyor yanıyor.
Öldü.
Yanıyor yanıyor.
Öldü öldü öldü, tamam. Neler yapıyor be.
Yanıyorsun Fuat abi.
Ne kadar komik.
Neler yaptın be abicim be. Neler yaptın. Ayıp. Ayıp. Bu kadar ayıp. Adama haksızlık. Bizim seyfe gitmemiz lazım. Üste drop attı.
M24'ü almayacağım.
Bu evler dolu olabilir ha.
Hadi gidelim.
Ben bir boost daha içerim. Tam önümüzde tepenin oraya drop attı.
Burada da drop var bak.
Marked a location.
Şu evin arkasında.
İşte orayı diyorum ben de.
Geçerken bak geçelim.
Bakıp geçmeye geçtim de.
Şimdi mi attı onu?
Aynen daha yeni söndü. Bu evlerde adam yok değil mi?
Vallahi ses çıkardı şimdi. Aslında bize gelirler de bu kadar sese.
3 kişi kaldı abi.
Ha leş yediymiş lan. Ben kalanı yedi sayıyorum. Araba.
Adam gördü.
Üstümüzde.
Bir bayıl artık annem ya.
Araba önümüzdeki tepede durdu.
Abi adamı vuramadın ya.
Vallahi çok yedi ama.
Arabaya mı sıktın sen?
Watch out!
Şurada hayır.
Yok yok abi adamı.
Abi şurada araba durdu.
Marked a location.
Şurada araba durdu. Dikkat et, tepeye çıkacak büyük ihtimalle. Sen o bir adam bir daha işaretle.
Abi bir de o karşıda var ha. Tam orada var. Buraya geçti. Abi bak solunda. Durdu orada.
Bu öldü abi. Bir kaldı, orası kaldı. Aa yo, iki var daha. İki var.
İki var. Arkadan gelmesin de şimdi.
O araba nereye gitti ya?
Abi arabaya sıktı o adam ya. Osman'ın sıktı arabaya sıktı oradakine. Onlar da yukarıda. Sen taşa çıkıyorsun.
O bana sıkıyordu biraz ya.
Bu araba mı acaba? Onu bilmiyorum ki. Arabadan hariç mi onu?
Çıksana aşko çık. O.
İyi seyfe bak. Araba nereye gitti abi? 1 1 2 mi kaldı?
Vallahi hiç bilmiyorum. Şu an arama tarama faaliyetleri.
O adam nereye gitti şimdi? Seni sıktığın.
Abi o büyük ihtimalle aşağıdan geçti.
Benim sıktığım. Vallahi şu taşın oradan aşağı indi büyük ihtimalle o zaman.
Watch out!
Ya soldan gidelim var ya.
Solladı o zaman o. Aa dur bir saniye, evin çatısında adam mı gördüm? Aynen adam var.
Evet abi orada biri var.
Evet.
Baydım, onlar iki kişiymiş.
Arkadaşı.
İki kişiler orada. Bir tane de renksiz kasklı vardı. Tamam mı? O ikisi de orada. Şeydeler. Evin tepesindeler.
Osman sen buradan bak.
O köpek sesi ne lan? Ne oluyor?
Ya bir köpek var.
Bırakın gelsin.
Ne oldu delirdi, kafayı kırdı herhalde bizim burada.
Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Burada adam önümde gördüm. Nasıl vuramazsın?
Osman'a
Vay.
Abi
göstermesi lazım.
Abi bana hiç göstermiyor.
Solunda.
Ben görmüyorum.
300 NV yönünde. Tamam, sağına bak. Sağ, sağ, sağ.
Aha gördüm.
Sağ. Evet, okey.
Tamam arkadaşına gitti.
Bir tanem, bir denem. Bir tane kaldı şimdi.
O da tepede şeye çıkmış şurada. Ha değilmiş lan, otmuş o. Otu adam zannettim anasını satayım. O çıkacak mecbur, bana gelecek yani. Başka yolu yok.
Evet evet.
Osman sen burada bekle, evden görüntü verirse.
M7 3 tane mi 4 tane 7 adam ölmedi lan. Oğlum nasıl atıyorsun?
Ha sağda Osman sağda.
Osman gördüm.
7 iki tane ama.
İşte bu be.
Gördüm onu.
Ben alırım onu. Hiç affetmem.
Tam girerken vurdum. Bir mermi değmişti.